Katibe Hanım, Toros Üniversitesi Tiyatro Topluluğu'nun hazırladığı Sahnenin Işıkları programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle Katibe Esen kimdir tanıyabilir miyiz?
Katibe Esen ilk rol da var. Mersin doğumlu ve Mersin'de yetişen, büyüyen, Mersin kültürünü almış bir sanatçıdır.
Evet, oyuncusunuz. Oyunculuk kariyerinizden biraz bahseder misiniz? Nasıl başladı?
E, oyunculuk kariyerim üniversite dönemlerinde başladı. Aslında herkesin vardır ya hikayesi. İlkokulda işte taklit yapıyordum. Ondan sonra diğer bir taraftan arkadaşlarımla beraber sürekli bir tiyatro sahnesi yapıyorduk. Galiba benim hayatım da böyle başladı. Çok güzel bir e, Mersin'in bir deniz kasabasında büyüdüm ben ve insanlar birbirleriyle akşamları sohbet ederken küçük hikayeler anlatılır, hikayeler anlatılır ve birbirimizle oyunlar oynardık. Ee, ilkokulda, ortaokulda bütün tiyatro bölümlerinde her zaman aktif bir şekilde rol aldım. Daha sonrasında ise üniversitede Ankara'da Ankara Çan Tiyatrosu'nun seçmelerine girdim dışarıdan ve onu kazanınca heyecanla tiyatro oyuncusu ve tiyatro öğrencisi oldum.
Şimdi sizi ilk keşfeden hocanızın ismini hatırlıyor musunuz?
Aslında ilk keşfeden hocam benim ilkokulda Zübeyde diye bir öğretmenimdi. Her şeye hadi sen bunu yaparsın gel kızım, hadi sen şunu da yaparsın gel kızım diyerek e, beni oyunlarda rol almamı sağlardı.
Peki ilk oyunculuk kariyeriniz nasıl başladı? Kısaca ondan bahseder misiniz?
Profesyonel oyunculuk kariyerime ilk Çan Tiyatrosu'nda başladım. bin dokuz yüz doksan doksan bir döneminde on altı yaşında üniversitedeydim ve e, İktisadi İdari Bilimler Fakültesindeydim. Dersler çok ağırdı. Kendimi, ruhumu iyi hissedebilmek adına bir şeyler yapmam gerekiyordu. Ve Çan Tiyatrosu'nun e, Çan Tiyatrosu'na başvuruda bulundum. Sınavlarını kazandıktan sonra bir sene orada öğrenci olarak, daha sonra da e, oyuncu olarak görev aldım ve e, sabahları gün başlarken programında, T R T'de e, gün başlarken programında çocuk oyunları üzerinde çalışmaya başladım.
Peki hem oyunculuk yönünüz var hem de yönetmenlik yönünüz var. Bize bundan da bahseder misiniz?
Yönetmenlik daha sonra çocuklarla beraber çalışmaya başladıktan sonra oldu. İlki bir Avrupa Birliği projesindeydi. Ee, sanatın gençler üzerindeki etkisi ve bağımlılığa karşı hayır projesiydi. İlk yönetmenlik, yardımcı yönetmenlik deneyimi orada almıştım. Ee, sevgili Tamer Hocam'la beraber Ah Şu Gençler oyununun yönetmen yardımcılığını yaptım.
Biraz önce Ankara geçmişinizden bahsettiniz. Ankara Sanat Tiyatrosu malumunuz. elli sekiz yıllık bir çınarın sahnesinin kapatılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok üzücü. Neden üzücü? Şundan dolayı, e, sizi besleyen şeylerin ne olduğunu bilemiyorsanız ve yavaş yavaş onlardan uzaklaşıyorsanız aslında köklerinizden uzaklaşıyorsunuz. Ast'ın kapatılması, kapatılmış gözüyle bakmıyorum çünkü Bilkent sahnesine taşındı şu anda Ast ve ben inanıyorum ki Türkiye'nin her yerinde yeni tohumları e, oluşacak. Çünkü bu sonun yeni bir başlangıcı olacak.
Bir tiyatrocu için bulunduğu mekanın bir önemi var mıdır? Yani sahnenin büyüklüğü çok mu önemlidir?
Hayır, hiçbir önemi yok. Ben aynı zamanda doğaçlama oyuncusuyum. Ee, her yerde tiyatro yapabilirsiniz. Her şekilde tiyatro yapabilirsiniz. Evet, zor şartlar olur mu? Olur. Ee, bir oyunda aynı gün içerisinde sekiz defa sahneye çıktığımı biliyorum. Çocukların karşısında oynadığımız bir oyundu ve çok zor şartlarda üstümüzü değiştiğimizi biliyorum. Ama gün sonunda inanılmaz keyifli ve çok lezzetli bir tat aldığımı da biliyorum.
Evet, akademik kariyere de bir yerde yönelmişsiniz. Çukurova Üniversitesi'nde drama dersleri vermişsiniz. Gençlere yönelik öğretmen pozisyonunda olmak nasıl bir histi?
Herhalde asıl orada başlıyor. Çünkü e, her zaman aslında hayatın anlamı nedirden başlamak gerekiyor. Siz kendiniz bir şeyleri keşfedip onu daha sonra birileriyle paylaşıyorsanız, özellikle çocuklarla ve gençlerle paylaşıyorsanız kendi geleceğinizi inşa ediyorsunuz demektir bu. Bundan dolayı benim e, Ah Şu Gençlerle iki bin dokuz yılında Ah Şu Gençlerle yolum, hayatım tamamıyla değişti. Ee, ve bir arkadaşım çocuklarla aran çok güzel, gençlerle aran çok güzel ama bunu akademik bir kariyere de bağlaman gerekiyor demişti. O dönemde de Çağdaş Drama Derneği'nin Ankara Üniversitesi'nde e, bir programı vardı ve hemen ona kaydoldum. E, sabahları saat beş buçukta buradan gitmek zorunda kalıyordum Adana'ya. Daha sonrasında da üç sene boyunca devam etti. Yalnız bu şöyle bir şey, Çağdaş Drama Derneği'nin beş kurluk bir programı hala devam ediyor. Ve e, başkanlığında Profesör Doktor Ömer Adıgüzel var. Bununla beraber dernek birçok öğretmeni, öğrenciye, liseden mezun olmuş farklı yönlerde çalışmalar yapan birçok anneye, babaya yol göstericiliği de yapmıştır.
Peki, birçok devlet okulunda da drama dersleri vermişsiniz. Acaba Katibe Esen için oyuncu olmak mı, öğretici olmak mı? Hangi taraf zor?
Galiba her ikisini yaşamak. Çünkü ikisinin lezzeti çok farklı. Oyuncu olduğunuz zaman birincisi şunu ayırmak gerekiyor birbirlerinden. Drama ve tiyatro birbirinden çok farklı. Dramatoloji daha da farklı bir şey. E, tiyatronun içerisinde siz rolü özdeştirirsiniz, kendinizle özdeştirirsiniz. Rolün içerisine girmeye çalışırsınız ve o rolü yansıtırsınız. Fakat dramanın içerisinde eğitimle ilgili öğrenme ve öğretme teknikleri var. Benim yolum daha çok dramayla, e, dramaya doğru gittiği için ve drama öğretmenliği yaptığım için e, öğrenme ve öğretme tekniklerini kullanarak e, öğretmenliğin lezzetini daha fazla aldım galiba. Sonrasındaysa çocuklar, gençler içlerindeki üretici yönü ortaya çıkardılar ve onları sahneyi nasıl kurabilirizin heyecanı başladı. Düşünsenize, sadece ve sadece bir ipten yola çıkarak hayal gücünüzü içine koyup konuları, kişileri özdeşleştirip daha sonra bir oyun çıkartıyorsunuz ve bunu tekste bile dökmüyorsunuz. Bu işin çok farklı bir boyutu. Bunların herhalde e, lezzetini aldığım için e, ve beraber üretmenin keyfini aldığım için olay birazcık daha farklı yönlerine doğru gitti.
Çok akıcı, tane tane konuşuyorsunuz. Bunu nasıl başarıyorsunuz? Merak ettik. Acaba ikisini birden nasıl yapabiliyorsunuz?
Um, tane tane konuşmayı mı? <laughs> Yoksa akıcı konuşmayı mı? <laughs> İkisini birden yıllarca öğrenci ve öğretmen, öğrenen ve öğreten olmanın gerekliliğinden kaynaklanıyor galiba.
Türkiye'de sanata ve sanatçıya bakış açısını değerlendirin desek neler söylemek istersiniz?
Çok zor bir soru. <laughs> Çok zor bir soru. Benim de yapmak istediğim bu herhalde. Hep bir soru vardır ya, sanat mı insanlar içindir yoksa ee, neydi o soru?
Sanat sanat için midir, toplum için mi?
<laughs> Önceden alayım dedim. <laughs> İşte e, geçenlerde oğlumla beraber konuşuyoruz. Sana böyle bir soru sorulsa sen ne dersin dedi. Sanat insan ruhu içindir derim dedim. Çünkü neden? Eğer sizler, daha doğrusu bizler, ben kendi hayatımın içerisinde sanatı hayatımın içerisinde almamış olsaydım bu kadar öğretici ve öğretmen olamazdım.
Diğer bir taraftan e, sanatı yaşamaya başladığınız zaman aslında siz kendi hayatınızda şekillendiriyorsunuz ve ruhunuzu doyurmaya başlıyorsunuz. Ruhunuzu doyurmaya başladıktan sonra da bu sefer üretmeye başlıyorsunuz. Sonrasında nerede mutsuz olduğunuzu, nerede hayal kırıklığına uğradığınızı, nerede insanlarla beraber iletişimle ilgili sorunlar yaşadığınızı gördüğünüz zamanlarda da işte o yönünüz devreye çıkıyor. Bunu yaşamaya başlayınca sizce hayatı sanatın içerisine alıp sanatı da hayatın içerisinde almaz mısınız?
Mersin'in sanata ve sanatçıya verdiği değeri nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz?
Mersin'i bir kişilik olarak eğer değerlendirirsem, ee, az önce söylediğim gibi bakış açımı da değiştirmiş oluyorum. Çünkü sanatı yaşamaya başladıktan sonra, yaşam tarzınız haline getirdikten sonra siz kendi yolunuzda zaten ilerliyorsunuz ve gidiyorsunuz. Dışarıdan e, ne yazık ki bu sadece Mersin için değil, Türkiye için geçerli. Bunu hayatın içerisine dökemedikten sonra zaten ayrılıklar başlıyor. Ayrılıklar başlayınca da sadece tek yönlü kullanmaya başlıyorsunuz olayları. Sadece olayların e, binalar yapmak, insanları e, farklı yönlerde temsil etmek, onları sadece ekmek almak ve vermek anlamında kullanmaya başlıyorsunuz. Mersin bu şekilde mi bakıyor? Sanki son dönemlerde birçok şey değişmiş gibi eğer Türkiye ile kıyaslayacak olursak. Yani şehir tiyatroları şu anda iyileşme içerisinde, çok güzel şeyler oluyor. Ama e, bu sefer de sadece onu bir yerdeymiş gibi görüyorsunuz. Yani evet sahne olmalı, evet bu sahnede insanlar gelmeli, bu sahnedeki insanları başka insanlar seyretmeli. Peki yaşamın içerisinde nerede?
Toplumda tabii ki hepimizin ekmeğe suya ihtiyacı olduğu kadar sanata da ihtiyacı var. Fakat hep sanat ikinci planlara itiliyor. Bu konuda neler düşünüyorsunuz? Özellikle Covid dönemiyle birleştirirsek insanlar tamamen sanattan uzak hale geldi. Bu içinizi acıtıyor mu bir sanatçı olarak?
Ben tam tersini düşünüyorum. İnsanlar sanata daha yakın bir hale geldi. Evin içerisinde neler yapabilirizimizi düşünmeye başlıyorlar. Aileler ilkin patlamalar yaşanıyor, kavgalar yaşanıyor. Sonrasında kendi içlerine dönüyorlar. Daha sonra sosyal medyanın içerisine şöyle bir baktığınız zaman TikTok'lara, farklı Ya TikTok öylesine geldi aklıma ama işte sosyal medyanın içerisinde müzik dinlemeye başlıyor. Hiç gitmediği müzelerin içerisine gidip müzeleri izlemeye başlıyor. Hiç dinlemediği müzikleri dinlemeye başlıyor. Ve sonrasında da seçici olmaya ve onlarla ilgili ne yapabilirim, nasıl olabilir? Aa bu da varmış, bu müzik güzelmiş, bunun devamı da gelebilir mi diye bakmaya başlıyor. Ben gençlerle de az önce bahsettim, çalışıyorum ve e, o kadar güzel farklı müzikler göndermeye başladılar ki. Ya bu nereden çıktı diyorum. Hocam e, dinlerken YouTube'da birden gezinmeye başladık ve önümüze çıktı diyorlar. Şimdi sizce uzaklaşmış mı sayıyoruz kendimizi, yoksa farkında olmadan geriye dönüp kendimize mi bakmaya başlıyoruz? Sanat üretmekle başlıyor, sanat hissetmekle başlıyor, sanat istemekle başlıyor.
Evet, bizler sizin aynı zamanda Çağdaş Drama Derneği'nin bir üyesi olduğunuzu biliyoruz. Bizlere kısaca bahseder misiniz?
Az önce de bahsetmiştim. yirmi beş yirmi sekiz sene önce Ankara'da İnci San ve Ömer Adıgüzel'le Tamer Levent'in eşliğinde kurulmuş bir dernek. Hatta geçen sene Tamer Levent Mersin'deydi. Onu burada ağırlamaktan çok mutlu olduk ve onur duyduk. Eğitimde öğrenme ve öğretme tekniklerinin öğrenme ve öğrenme tekniklerini yol gösterici bir dernek aslında drama ve üniversitede böyle bir bölüm yok. Böyle bir bölüm olmadığı için işte Profesör Doktor İnci San, Profesör Doktor Ömer Adıgüzel de böyle bir bölümün olması gerekliliği yolunda bir adım atmışlar ve Çağdaş Drama Derneği'ni kurmuşlar. Tamer Levent yurt dışında e, dramayla tanışıyor. Aslında Türkiye'de de biliniyor ama o kadar derslerin içerisinde e, ders olarak gözükmüyor. Daha sonra Türkiye'ye gelince İnci San'la bunu paylaşıyor ve sonrasında dediğim gibi böyle bir dernek kuruluyor. Şu anda Türkiye'nin her yerinde bu dernek faaliyet göstermekte ve beş aşama olarak alıyorsunuz e, derslerinizi. Daha sonrasında altıncı aşamada sizler de bir konu hakkında bir proje veriyorsunuz ve sonrasında da Milli Eğitim'in sınavlarına giriyorsunuz ve drama lideri olarak görev yapmaya başlıyorsunuz. Birçok e, sivil toplum kuruluşlarında, dışarıdan artık okullar da bu konuda destek sağladı. Hatta e, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk da bu konuda geçen sene Çağdaş Drama Derneği ile ortak bir çalışma yürüttüler.
Peki özel kolejlerde drama dersleri var. Son yıllarda da artmaya başladı. Bu sizi sevindiriyor mu?
Yani sadece özel kolejlerde demeyelim de, çünkü ben on beş yıldır çalışıyorum e, kolejlerle ve devlet okullarında. Devlet okullarında olması da beni sevindiriyor. Dedim ya, bu aslında bir bakış açısı, bakış açısını değerlendirmek. Belki e, biz hala neresindeyiz diye bakıyoruz olaylara ama ileride çocuklarımız evet bu da benim bir parçam diye bakacak sanatın içerisine.
Peki daha önce birçok projeler ürettiniz, içerisinde bulundunuz. Örneğin Diller Birleşti, Dinler Birleşti. Şimdi sıra gençlerde veya Güneşin Doğdu mu, Doğduğun Yer mi projeleri gibi ileriye dönük ne gibi projeleriniz var? Biraz bahseder misiniz?
Şey, diller birleşti, dinler birleşti. Şimdi sıra gençlerde beni en çok etkileyen projelerden bir tanesiydi. Kars'ta yaklaşık iki ay boyunca e, süren bir projeydi bu. Ve dokuz ülkeden e, gençler gelmişti. Bir uçak yolculuğundaydım Kars'a doğru giderken. Yanımda bir genç vardı, on dokuz yaşında ve askere gidiyordu. İnanılmaz mütevazi, oturuşu çok böyle şey, e, bunu anlatmamın bir sebebi var. <laughs> O yüzden anlatıyorum. Onunla beraber sohbet ettik. Ve sonrasında da şöyle bir baktım, karşıda işte uzun küpeli çocuklar, ondan sonra kendilerinden çok emin, ne yapmak istediklerini biliyor. Ve şey dedim, bir şu çocuklara bak, bir de benim yanımdaki çocuğuma bak. O vatani görevini yapmak için askere gidiyor ve belki sabah, belki değil, sabahlara kadar nöbet tutacak kar, kış içerisinde. İnanılmaz derecede mütevazi. Aşağı indik. O kendinden emin e, ve ne yapmak istediğini bilen çocuklar benim öğrencilerimmiş. İşte orada tanışınca grup birden e, etrafıma aldı. Hala Mustafa'yla ara ara görüşüyoruz. Şu anda kendisi tiyatroya gittiğinden bahsediyor. E, gitar çaldığından bahsediyor. Çünkü o çocuk şöyle demişti. Evet gidiyorum ama yapmak istediğim şeyler de var hayatımın içerisinde. Yani şu gençler gibi olamıyorum ablaya demişti. O gençler gibi olabilmek adına sadece kendi içine dönmesi gerekiyordu. Yoksa görevini her türlü zaten yerine getiriyordu ki.
İşte bundan dolayı gençlerle ileriye dönelik yapacağım projeler ne olur? Farkındalık, kendilerini fark etmek, kendi farklarına varmak, aslında bir bireyin ne kadar güçlü olduğunu görebilmelerini sağlamak adına yapacağım projeler olur. Bununla ilgili çalışmalarım var mı? Çok var. Heyecanlı mıyım? Çok heyecanlıyım.
Peki siz Mersin'de bir senaryo yazıp yönetme şansınız olsaydı kimleri oynatmak isterdiniz?
<laughs> Çok tehlikeli bir soru. <laughs> Mersin'de senaryo yazıp oynatmak ister isteseydim. Kraliçe Aba. Ee, benim branşım antik tarih üzerine biraz da ve e, Mersinli olmama rağmen daha sonra bu projelerle ve çalışmalarla ve belgesellerle e, işler yapmaya başlayınca Mersin'in ne kadar özel bir kent olduğunun farkına vardım. Ve e, senede buraya gelen insanların sahile girmeden önce antik çağlarda birincisi ilk önce duş yapmaları gerektiğini, sonrasında da mutlaka ve mutlaka bir tiyatro oyunu izlemeleri gerektiğini öğrendim. Öğrendiğim zaman çok şaşırmıştım ve kendime çok kızmıştım. Bu yaşta mı öğreniyorsun bunları diye. İşte o yüzden galiba belediye başkanımızı, ondan sonra üst düzey yöneticileri e, bu konu hakkında başrol oyuncusu yaparak tüm Mersin halkını da içine alan bir e, senaryo yazmak isterdim. Şimdi aklıma geldi.
Yerel yönetimlerin tiyatroya verdiği desteği nasıl buluyorsunuz?
Tiyatroya verdiği destek derken
Cevabımızı aldık. Peki programımızın klasikleşmiş bir sorusunu soracağım. Beyaz perde mi, kırmızı perde mi?
ben kırmızı perde, kesinlikle kırmızı perde.
Mesleğinizi icra etmek isteyen özellikle kadınlara, genç kızlara neler söylemek istersiniz?
Her zaman öğretmen ve her zaman öğrenci olmaları gerektiğini ve özellikle özellikle başka e, işleri olsa dahi başka yönlerde kendilerini daha iyi bir şekilde yapmak ihtiyacı hissetseler dahi e, dramayla yollarının kesişmesi gerektiğini isterdim ya da bunu önerirdim onlara. Çünkü sonuçta e, onlar anne olacaklar eğer isterlerse, e, öğretmen olacaklar eğer isterlerse. Hiçbir zaman öğrenmeye dair inançlarının kaybolmaması ve öğrenme sürecinin hep devam etmesi gerektiği yönde de onlar da telkinlerde bulunurdu.
Peki tiyatro aşk mıdır, iş midir?
Tiyatro aşktır.
Çünkü eğer ona aşık olamazsanız zaten o işi yapamazsınız.
Bu Covid on dokuz sürecinde yaşıyorsunuz malumunuz. Sanat camiası dahil birçok camia da olumsuz etkilendi bu süreçten. Siz tiyatrocular olarak neler yaşadınız bu süreçte? Biraz bahseder misiniz?
Ee, işte öğretmen yönüm ağır bastığı için bu dönemde belki süreci tiyatrocu arkadaşlarım kadar, yani bu işi gerçek manada tek işi tiyatro olan arkadaşlarım kadar çok fazla etkilendim mi? Etkilendim dersem yalan söylerim. Etkilendim mi? Evet, etkilendim. Ee, çünkü neden? Sahneye çıkamadığınız zaman, ücretli olarak onu oynayamadığınız zaman, eğer bir devlet sektöründe çalışmıyorsanız, şehir tiyatrolarında ve devlet tiyatrolarında çalışmıyorsanız bütün geliriniz yok oluyor. Hiçbir yerden gelir alamıyorsunuz. E, ders saat ücretli olarak, drama öğretmeni olarak çalışıyorum ben kendi özgürlüğümden dolayı. Mart ayından beri hiçbir okulda çalışamıyorum. Bu bile yeterli olmuştur diye düşünüyorum. Düşünsenize, sahneler kapalı ve hiçbir şey yap- yapamıyorsunuz.
Toros Üniversitesi Tiyatro Topluluğu'nun hazırladığı bu programı nasıl buldunuz?
Harika buldum. Neden mi? Çünkü bu bir bakış açısı. Eğitimde bir bakış açısı, gelecekte bir bakış açısı ve gençlerde bir bakış açısı. İşte sanata bakış açısı değişmeye başladığı zaman gençlerle beraber sanatın toplum içerisindeki yeri, dünyanın içerisindeki yeri ve en önemlisi de insan içindeki yeri çok farklı olacaktı. Bu da farkındalığı ortaya çıkartıyor. Sonsuz teşekkürler.